Yapıştır. Bayağı bir gelen var ha. Şşş, deli. Ya bu, bu çocuğu vurmadan hamle yapamayız ya. Ne yapıyorsun kanka? Bodbot'un çatıları meşhurdur. Ama sonra wipe ya burası full. Budur. Itemler güzel oldu ya. Sanki burada biri biri daha öldürdü da tam anlayamadım kim nereyi öldürdü. Süper süper.
Hı, sakallarım çok kaşınıyor ya. Bunları kesme vakti geldi. Beyler ne savaştınız bu oğlum orada? Burası geri kaçtı herhalde. Oraya kaçtı. Karşıya geçsek mi ki? Sanki bir daha geçemem. Bence iyi yaptık. De temizleyelim burayı. Allah. Temiz. Başka bir ses de geldi. Yok ha. Bitti herhalde. Bu çocuk diğer direkt öldü. Fight'ta loot yapıyordum. Bilmiyorum, bence okey ya. Sonun, son elemandı bana sorarsan. Süper. Güzel de loot yapmış ha. Bu sanki birini lootluyordu orada. Onu lootladı adama da bakalım. Belki orada heyecanlanmıştır, alamamıştır bir şeyler. Yani çok da bir şey kal kalmamış. Orada öldürüp lootlayamadım bir, bir eleman daha var. Ona da bakalım. Bence tamamız. Kanka. Şurada bıyıklarım böyle burnumun içine giriyor. Durmadan kaşınıyor ya. Gideyim de bir sıfıra vurdurayım. Of. Of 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 of. Mi be. Adamsın. Uçak şöyle bir şeydi. Hmm. Ve sanırım epey falan doldur herhalde ya. Buradan villa tarafından ses geliyor da çok uzak be oğlum. Biraz araya bir pompalı challenge sıkıştırır mısın abi? Çok denk gelmiyorum ya pompalıyla. Açıkçası.
<coughs> Hala villa tarafı ama villanın üstü gibi. Azıcık hızlanayım. Sonra Z. Azıcık hızlan sonra Z. Oğlum burada sıkıntı ya. Adamlar da buraya Z ile gelmiş. Full boost çekelim bakalım ya. Ne mi vardı lan orada? Abi gerideki araba. Gitmeyin ya. Vallahi gittiler kanka ya. Ulan ben o kadar uğraştım geldim buraya. Kaç kişi var acaba arabada? Şans. Şans. Abi şu araba böyle bazen ne güzel dönüyor. Bazen de hiç dönmüyor ya. Adamı delirtiyor. Nasıl dönmez oradan yani? O airdrop'a da gidilmez.
Bir bakalım aşağıda ne oluyor. Kanka demin ben buradan geldim aslında ya. Ne, buraya sessiz girelim dur. yirmi dört arabada uçuyor. Abi bilmiyorum ya. Podvolso'dan çıktım. Boşu boşuna villaya gittik o zaman. Sanırım şöyle oldu. Ben Podvolso'dan çıktım. Villaya gittim. Villadaki adam da villadan çıktı. Podvolso'ya geldi. Aslında hiçbir şey yapmasaydım adamı görüp vuracaktım. Süper. Buralar bir de sıkıntı yerler ya. Kimin nerede olduğunu şimdi göremeyeceğiz. Var değil mi burada adam? M yirmi dört sıkmış demin. Çok uzaklaşmış olamaz ya. Adam varmış bu arada. O benim duydum lan. O ne oldu? Kanka yemin ediyorum duydu sandım. Ödüm koptu ya. Duymamış. Loot yapıyormuş kral. Kafasını kaldıramadım şundan iki saattir diyorum. Acaba duydu mu? Sessiz sessiz duruyor bir de. Oh. Oh. Oğlum neymişsin sen ya? Bir tane smoke falan ne? Nesin oğlum sen? Ha şey dokuz tane smoke bendeymiş. <laughs> Böyle medkit vardı sanırım yanlış görmediysem. Nerede medkit o? Neyi medkit sandım acaba? Hadi gidelim. Bir tık daha agresif. Ya arabayla oynanır da oynanmaz da böyle garip. Çok emin değilim neyle gitsem. Aa drop var lan. Bu ne? Mıgı var. Mıgı da bu alınmaz herhalde. Ne oluyor oğlum? Adam oradan tekne motor gibi sıkıyor. O deli fişek fight var oğlum orada. Oha. Sakin beyler. Üf.
Birileri tank patlatıyor. Ah be oğlum biraz var ya şey dedim, açık oynayayım da dikkatlerini çekeyim dedim de sanırım çok dikkat çektik. Oğlum tekere değil, değil de bana sıksalar ölmüştüm çoktan. Tam nasıl ya? Açı falan alın lan, böyle birazcık uzaklaşın birbirinizden. Ben yemin ediyorum çocuğu daha göremedim ya. Bir kere falan gördüm. Şimdi bir rezlemeye gitsinler bakayım. Ben şunları birazcık yontayım. Üçler zaten sanırım. Üç kişi ateş etti çünkü sadece. Allah'ın da güzel vermiş. Ben de sen o reze bir git bakayım. Bir tane şuradan şeylik yapıyor, akıllılık yapıyor. Şuraya doğru koşmak istiyordur. Üç kişi çıkıyordu çünkü bir tanesi hiç sıkmıyor. Bayağıdır. Ama benim pozisyonum iyi ya. Göstermiyor yani hiçbir yere. Aynen. Bir M yirmi dört sıkan vardı. Canı fullleyelim. Ya Allah'ım yine başladık aim punch'lara. Çocuk. Düşe kalka düşe kalka. Kıyamam ya. Bu sefer kim kaldıracak onu? Yerinden en tındırı bu herhalde. Biraz sürecek ya bunlara. Benden bir kişi ya bir kişi daha olsa şu an soldan flank attırıp vurdurtmuştum da. Tek kişi olunca hem vurup hem flank atamıyorsun ya. Dört kişiler yani. Hepsini nasıl aynı anda yapacaksın? Ama onlar da çok hiçbir, hiçbir şey yapamıyorlar abi çocuklar. Hepsi aynı yerde sabit sabit bekliyor.
Hı, sonunda oynamaya karar verdiler herhalde. Nasıl hiç göstermeden peki oynadılar? Neyse öyle hiç, hiç göstermeden oynamaları birazcık canımı sıktı. Aynen sollu yükselmiş, güzel güzel. O vuruşu denemen süper oldu senin adına. Bunu bir kaldırın isterseniz abi. Sonra sıkıntı çıkmasın. Bir tanesi sızmıştır yüksek ihtimalle. Oho, sen or- oradan elli tane smoke atsam bile geçirmem ki ben seni oraya. Geçiyor. Ay ne güzel E S vurdum da. Ya bu bir, bir kişi daha var. O nerede acaba? Um- umursamadan oynayalım mı ona? Şuraya. Oynayalım da molotof var bir tane. Şu an rezi aldı. Süper molotof. Çocuk var ya sabahtan beri düşüyor ya. Düşe kalka bir hal oldu eleman. Yerini göremedim abi çocuklardan. Toz oldu ya adam. Yok oldu. Ya orada kaldırdın onu. E nereye gitmiş olabilir ki? Bu arada canı yani kalkan adam değil de kaldıran adamı vurdum. İyi kaldırmış valla. Kaldıramamış. <laughs> Öldü. Bir de bunun kankileri olması lazım sağ tarafta. Oğlum çocuk arkadaşlarını sattı herhalde ya. Ondan haber yok. Kapinox hoş geldin. on üçüncü ay kutlu olsun. Vedat Köprü'den selamlar, yayınlar. Afiyet olsun kardeşim, eyvallah. Hoş geldin. Adamlar düşe kalka düşe kalka bir hal oldular. Özellikle o Unknown kırk yedi yazık oldu ona. Abi oyun şurada bitecek bu arada. Yani ne zaman bu alan, ya şu evler bu dairenin içinde olsa oyun orada bitiyor. Aha bizim çocuk. Ne oldu lan, arkadaşların öldü diye sinirlendin mi? Evet. Umarım arkalanmayız ya. Neyse. Söylemedim varsay. Burayı görmüyor ama ya, bura güzel. Ha, ora görmüyor da sanırım bütün dünya görüyor.
Şu M yirmi dörtlüyü çok fena vurasım var ya. Güzel yere koştu eleman. Dur bakalım kapatsın onu, ben de ona göre oyun kurayım. Tamam sağdan. Bizim oyun sağdan. Kanka sal ya. Gözünü seveyim sal. Döndürme beni oraya. Oğlum ne yaptın oradan? Biriyle üç tane adam öldürdü orada. Ah be oğlum be var ya. Kafasına çarptı lan çocuğun. Ona, ona bir gıcık oldum ya. O ölecek. Hala beni deniyor ya. Baksana ya herif. Oğlum kim sıkıyor lan? Ya cidden hani kim sıkıyor? Oha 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 oradan kanka manyak mısın ya? Çocuğum kafayı mı yedin? Git, git başkalarına sık. Ona sıkmak istemiyorum ya, susturucu falan da yok. Sağda bayağı bir de kill döndü. Bunları vuralım ilk önce. Ha önümde önümde önümdeler. Güzel yer orası ha. Vurulur. Benzin falan atıyor. Ne yapıyor lan o? Uf, en az iki gördüm. Yalnız bunlar sıkıntı beyler ya. Da değilmiş hani. Bunu vurmam lazım ya o, orayı. Umarım nade atmaz. Reze falan koşacak da. Oraya gidip vurayım. Kanka ne bombam var ne bir şey var. Bu neyim ben ben? Hiçbir şeyim kalmamış. Nasıl bir şeylik? Yokluk. Güzel oldu burayı vurmam. De buranın pozisyonu yine güzel değil. Loot'um olacak. Teki yanıma. Oo, süper attı. Ama yani pushlayan takım olmak daha avantajlı burada.
Adamın sırf berili var diye beni vuramadı biliyor musun? Eminim yani. Kalıbımı basarım. Çok sekti. Mermi tutturamadı. Ve oh be, bir şeyler buldum sonunda. Alan dışına pushlayacağız biraz ama. Sıkıntı yok. Da var. Kanka oradan çeksin alanı ya. O orası güzel değil. O M yirmi dörtle sıkan kim biliyor musun? Oyunun başındaki patlıcan ya. Nerede o? Oyunun başında birilerinin arkadaşlarını öldürdüm ya. Öldü sanırım. Ya bu benzini kim niye döküyorsun kanka buraya benzin? Uhuh. Oğlum yar eder miyim lan seni? İki kafa oğlum var ya, mermi geçiyor olsa. Hani bak samimi söylüyorum, mermi yani bir diğerinden diğerine geçiyor olsa söyleyemedim. İkisi de naktı. Öyle bir ana geldi ki ikisinin böyle kafası yan yanaydı. Mermi tam böyle zıbam etti. Karbon ha karbon karbon. Oğlum nasıl unuturum ben o karbonu ya? Adı aklıma gelmedi. Oğlum Counter'da full karbon atıyorduk da. P U B G'de P U B G'ye geçince unutuverdik. Hiç yedi altmış ikisi yok mu? Oo, A U G var lan. Ne yedi altmış ikiyi bırak. Budur. Süper. Alanı karşıya atmasaydı iyiydi. Abi acaba o adam öldü mü ya? O M yirmi dört de bana sıktım ya. Gerçi öldürsem onu, ölse o sanırım asist alırdım değil mi? Bilemedim bak şimdi. İki mi kaldım, tek mi kaldım? Çok iyi vuruş oğlum. Sanki bu benim çocuk iki kaskı ikiydi. Yine bir vs iki atıyoruz sanırım ya klasiklerden.
Oğlum bu çocuk niye buraya bakıyor ya bu oyuna? Bastım bastım, sıkıntı yok. Bir tane şuraya smoke şart ya. Onu o kayadan çıkarmam lazım. Oho! Oh! Ne oldu? O neymiş öyle? Bura oyun oynatmam sanırım ya orada. Uf, oğlum sağa geçmiş. Çok güzel oynamış lan adam. Görmedim. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen aşağıdaki pubg nokta com linkinden desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. G G's. on beş kill one man squad. Akar. Akar. Harbi güzel vuruş daha sondaki.